Sevgili Peygamberimiz de çocukları çok severmiş.
Bana peygamberimizi anlatır mısın?
Anlatırım elbette. Sevgili Peygamberimiz sokakta oyun oynayan çocuklara selam verirdi. Onlarla tatlı bir dille konuşurdu. Hastalandıkları zaman ziyaretlerine giderdi. Bu çocukların içinde adı Enes olan bir çocuk vardı.
Benim de kreşte Enes isminde bir arkadaşım var. Birlikte çok güzel resimler yapıyoruz. Peki o Enes de resim yapmayı sever miymiş?
Onu bilmiyorum ama Enes'in bir kardeşi, kardeşinin de beslediği bir kuş varmış. Bu kuşa bir şeyler olmuş. O yüzden Enes'in kardeşi çok üzgünmüş.
Demek ki hasta olmuş. Öyleyse Enes de ona üzülme kardeşim iyileşecek deseymiş.
Enes'in ne dediğini bilmiyorum ama kardeşinin üzgün olduğunu gören Peygamberimiz onunla yakından ilgilenmiş ve ona tatlı sözler söylemiş. Böylece Enes'in kardeşi çok mutlu olmuş.
Bana da biri tatlı sözler söylediğinde çok mutlu oluyorum.
Peki sana kim tatlı sözler söylüyor?
Öğretmenim, o beni severken akıllı öğrencim diyor.
Peki ya annen?
Güzel kızım diye seviyor.
Ya baban? Babası da onu prensesim diye seviyor.
Ben de sizleri çok seviyorum.